Vallahi iyi olur, yukarı çamur olur.
Mehmetçik İlköğretim Okulu Ana Sınıf Öğretmeni Nurgül Eski Zengin. Arkadaşım Tuğba Aşağıda Sözer. Bu hafta konumuz bizim meslekleri çocuklara öğretmek. Bu kapsamda çocuklarla çeşitli meslek gruplarını inceliyoruz. Bugün de aşçı mesleğini tanıtmak için en uygun yer olarak temizliğine, titizliğine güvendiğimiz Köşk Pastanesi'nin imalathanesine çocukları getirdik.
Güvendiğimiz
Uygulama öğrencilerimiz var Kız Meslek Lisesi'nde. Onların da konularıydı. Onlarla beraber çocukları getirdik. Burada değişik bir gün geçirmek, mesleğe tanıtmak, yerinde incelemek için buraya geldik.
yerinde incelemek.
Çocuklar gözlemleyerek, yerinde öğrenerek mesleği öğrenecekler.
Hocam, bir talepte bulunup da sizi kabul etmeyen esnaflar veya işletmeler var mı efendim?
Yani daha önce öyle bir şeyle karşılaştık diyemem ama
Bazı çekingeler oluyor.
oluyor yani.
Bazen oluyor.
Ama bugün hiç biz bu şeyi kesinlikle yaşaması, normalde de olması lazım yani. Hani halkımızın ne yediğini, ne içtiğini bilmesi açısından her yerin hani böyle şey açık olması gerektiğini düşünüyorum. Biz bugün bunda hiç sıkıntı çekmedik gerçekten. Hani gönüllü bayağı bir severek, isteyerek imkanı sundular.
Severek, isteyerek, bizden daha çok istekli davranılarak.
Ustacığım merhaba. Bugün konuklarınız var. Bu konuklardan rahatsız oldunuz mu?
Biz konuklarımızla hiçbir zaman rahatsız olmuyoruz. Aksine her zaman seviniyoruz. Bizim imalathanemiz halka açıktır. İsteyen istediği zaman her zaman gelebilir.
Pastaları mı güzel, annenin pastaları mı güzel? Ha, sen söyle bakalım. Bu pastalar mı güzel, annenin pastaları mı güzel?
Yani babanın pastası.
Hayır, buranın pastası güzel sanırım.
Anlamadım. Senin baban pasta yapıyor mu?
Yapmıyor.
Yapmıyor. Pastalara sen mi yapıyorsun, annen mi yapıyor?
Annem yapıyor.
Güzel mi pasta yapıyor annen?
Tamam mı?
Abla bir kazacak var abla.
Hepsi geldi. <laughs> Gel.
Az önce sizin yediğiniz kuru pastadan yapıyoruz. Bu tuzlusu.